Bugünkü basın açıklamamızın e, konusu e, Eskişehir Beylikova'da nadir toprak elementleri ile ilgili olacak. Malumunuz e, son bir iki haftadır özellikle hem ulusal medyada hem de yerel medyada yoğun bir şekilde Beylikova'daki nadir toprak elementleri konusu işlendi. E, ortaya atılan tabi bir takım iddialar var. Bunun yanı sıra Sayın Cumhurbaşkanımızın e, kabine toplantısı sonrası yaptığı açıklama var. Ee, Sayın Bakanımızın, Sayın Bayraktar'ın yaptığı açıklamalar var. Ee, yine geçtiğimiz hafta Cumhuriyet Halk Partisi'nin Türkiye Büyük Millet Meclisi e, Genel Kurulu'nda e, grup önerisi vermişti Beylikova'daki nadir toprak elementlerle ilgili. Oradaki konuşmalar, ardından Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı'nın e, sahaya gelerek Beylikova'da yaptığı açıklamalar var biliyorsunuz e, Eskişehir e, milletvekilleriyle birlikte. Bunların hepsini birlikte değerlendirmek ve kamuoyunda oluşan yanlış algılamaları düzeltmek ve doğruyu sizlerle paylaşmak adına bugün böyle bir basın açıklaması yapma ihtiyacı hissettik. Eskişehir AK Parti İl Başkanlığından yapıyoruz. Çok değerli başkanımız da bu toplantımıza eşlik ediyor. Özellikle şunu ifade etmek isterim ki bizim biliyorsunuz milli enerji ve maden politikası kapsamında ülkemizin yeraltı kaynaklarının ekonomiye kazandırılmasıyla alakalı uzunca bir süredir devam eden çalışmalarım, çalışmalarımız var. Bu çalışmalar da zaman zaman meyvelerini veriyor. İşte maden buluyoruz çeşitli bölgelerde bunları sizlerle paylaşıyoruz. Sayın Bakanımız paylaşıyor, Cumhurbaşkanımız paylaşıyor. Ee, yine geçtiğimiz dönemde biliyorsunuz Karadeniz'de Sakarya gaz sahasında büyük bir doğal gaz keşfi oldu. Aynı şekilde Gabar'da e, büyük bir e, petrol keşfi oldu. Ülkemizin muhtelif yerlerinde değerli madenlere ilişkin keşiflerimiz oldu. E, bunları da kamuoyuyla e, şeffaf bir şekilde paylaşıyoruz. Üzüldüğümüz nokta şu: Biz her paylaştığımızda maalesef e, Türkiye'de belli muhalif kesimler bunu itibarsızlaştırmaya dönük, hak etmediği şekilde, bu projeden hak etmediği şekilde karalamalara da muhatap oluyoruz. Kamuoyunu bu kapsamda en doğru şekilde bilgilendirmek için de bugün burada birlikteyiz. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde başlatılan katma değerli üretim ve milli maden politikası bugün artık somut sonuçlarını vermektedir. Bu süreçte atılan her adım biraz önce de ifade ettiğim gibi Devletimizin ilgili kurumlarımızın kontrolünde yerli mühendislik kabiliyeti kabiliyetiyle ve şeffaf bir biçimde de yürütülmektedir. Eskişehir Beylikovadaki e, keşif biliyorsunuz 2022 yılında bu keşfi açıklamıştık. Onun öncesinde tabi yıllarca süren e, çalışmalar yapılmıştı ve o keşif o tarihi itibariyle Çin'deki e, sahadan e, sonra ikinci büyük nadir toprak elementleri keşfi olarak açıklanmıştı. Sahada 694 milyon ton kaynak ve yaklaşık olarak da 12,5 milyon ton nadir toprak oksiti tespit edilmişti. Ee, bu saha bu ölçüleri itibariyle Çin'deki Bayan Obo sahasından sonra ikinci en büyük NTE yani nadir toprak elementleri rezervi olarak kayıtlara geçti. Tabii nadir toprak elementleri e, adından da anlaşılacağı üzere yeryüzünde nadiren bulunan elementler. Bunlar yaklaşık 17 tane. Biz bu açıdan nasipliyiz, şanslıyız. Bunlardan 10 tanesi Beylikova'da keşfedildi. Bu çalışmalar kapsamında tam 125 bin metre sondaj yapıldı. Ve e, 59 binden fazla da numune alındı. Bunların bir kısmı üniversitelere gönderildi analiz edilmesi için bir kısmı da MTA'nın laboratuvarlarında e, arge kuruluşlarıyla birlikte tespit edilmiş oldu. Nitekim e, bu keşif yapılır yapılmaz hemen ardından da orada biz bir pilot tesisi inşa ettik ve sayın cumhurbaşkanımızın teşrifleriyle 18 Nisan 2023 yılında da tesisin açılışını yaptık ve e, cumhurbaşkanımız yaptığı konuşmada dedi ki bu tesis Türkiye'yi nadir toprak elementleri üretiminde dünya ligine taşıyacak bir tesisdir diyerek aslında projeyle ilgili vizyonunu da ortaya koymuştu. Bu pilot tesis tamamen yerli mühendislik imkanlarıyla geliştirildi. Şu anda bu tesis çalışıyor ve 1200 ton cevher işleme kapasitesine ulaşmış durumda. Bu aşamadan sonra ne yapacağız? Tabii endüstriyel ölçekte bir üretime geçmemiz gerekiyor. Bunun da çalışmalarını bakanlığımız devam ettiriyor bu planlanan endüstriyel tesis yapıldığında yıllık 570 bin ton cevher işleyecek ve 10 bin ton da nadir toprak oksidini işleyecek. Ayrıca bu bölgede bulunan barit, florit ve toryum oksit gibi elementleri de burada üretmiş olacağız. Bu tesis hayata geçtiğinde artık dünyada ilk beşe girmiş olacağız nadir toprak elementleriyle ilgili olarak. Tabii nadir toprak elementleri biraz önce de söyledim adından da anlaşılacağı üzere nadiren bulunuyor ve e, özellikle bazı kritik teknolojilerde kullanılan elementler yani ham maddeler bunlara bağlı e, ve dünyanın her yerinde de yok maalesef işte Asya'da biraz önce söyledim Çin'de e, bulunduğunu söyledim Güney Amerika'da var. Ee, Ukrayna'da biliyorsunuz duyuruldu. Afrika'da bazı ülkelerde var, Avustralya'da var. Öyle olunca da tabii bu e, teknolojiye sahip ülkelerin sayısı da yani bunu zenginleştiren, bu cevheri zenginleştiren teknoloji sahibi ülkelerin sayısı da maalesef sınırlı. Şimdi tabii e, burada özellikle kamuoyunda gündeme gelen ve e, muhalefetin e, iddialarını asılsız iddialarına da cevap vermek istiyorum özellikle son günlerde basında da yer aldı. İşte son Amerika Birleşik Devletleri ziyaretinde ABD'ye taviz verildi ve Trump'la gizli anlaşma yapıldı şeklinde bir takım haberler yer aldı. Şunu ifade etmek isterim ki Cumhurbaşkanımız da zaten kabine toplantısı sonrası yaptığı açıklamada aynen şu ifadeyi kullandı. Beylikova'daki yani Eskişehir'deki nadir toprak elementleri sahasının herhangi bir ülkeye verilmesi asla söz konusu değildir. Her kim bunu iddia ediyorsa kendi ülkesine iftira atıyor demektir. Ifadeleriyle iddialara açık ve net bir yanıtı vermiştir. Ardından tabii ilgili bakanımız Alparslan Bey de benzer mahiyette açıklamaları yaptı. Herhangi bir kaynak devri söz konusu değil. O saha yıllardır Etimaden'in geliştirdiği bir sahadır. Etimaden nasıl Kırka'da bor madenini çıkartıp işletiyorsa inşallah Beylikova'da da kuracağı tesisle e, bu elementleri işletme hakkına sahip olacaktır. Yapılan görüşmeler, Sayın Bakan da açıkladı yani bu kapsamda yapılan görüşmeler tamamen bilgi ve teknolojik geliştirme konusunda e, işbirliğine dönüktür, yerli üretimi güçlendirecek rasyonel teknoloji işbirliklerini kapsadığını ifade etmiştir. Buraya da aslında kolay gelmedik. Buna da en yakın Eskişehirler şahittir. Çünkü biz Eskişehir'e değer katacak e, vizyon projelerini hayata geçirdiğimizde maalesef muhalefet, e, özellikle buradaki belediyeler e, engelleme yoluna gittiler. Bunun birçok örneğini burada hep birlikte yaşadık. Aynı şekilde Beylikova'daki sahayla ilgili olarak da Eskişehir Büyükşehir Belediyesi 2021 yılında, çet olumlu kararına iptal davası açtı. Aslında bu bir çelişkiyi de ortaya koyuyor. Bugün niçin yapılmıyor diye iddia edenler dönüp o tarihteki bu itirazlarına bakması gerekiyor. Ee, ve bunun bir iyi niyetli yaklaşım olmadığını da ifade etmek istiyorum. Geçtiğimiz günlerde Eskişehir Büyükşehir Belediyesi'nin bir açıklamasını da gördük. Zaten onlar da bu durumu teyit ediyorlar. Aslında bir yerde ben metni okuyunca şunu anladım. Günah çıkarttıklarını ifade ediyorlar açık konuşayım. Evet biz böyle bir itiraz yaptık ama itiraz reddedildi. Hani bundan sonra işte biz de izleyeceğiz manasında bir takım açıklamalar var. <laughs> İlginç olan şu tabii e, Cumhuriyet Halk Partisi eee madenciliğin geliştiği şehirlerde madencilerle kol kola yürümeyin. Madenciliğin az geliştiği yerlerde de eee orada bir takım marjinal gruplarla bu tip projelere karşı birlikte protesto görüş e, protestolara katıldığını görüyoruz. Nitekim buradaki altın madenleriyle ilgili olarak benzer süreçleri yaşadığımızı biliyoruz. Muğla'da termik kömür santralına itiraz edeceksin ama Zonguldak'ta maden çıkartalım, kömür çıkartalım diyeceksin. Bu çelişki değil mi? Çanakkale'de Çanakkale'de, Balıkesir'de altın madenlerine itiraz edeceksiniz ama Eskişehir'de altın madeni faaliyeti başladığı zaman e, itiraz edeceksiniz bu çelişki değil de nedir Aslında çifte standardın en güzel örneklerini Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu alandaki açıklamalarını okuyunca göreceksiniz değerli arkadaşlar şunu ifade etmek isterim Türkiye'nin geleceği için stratejik bir adımla karşı karşıyayız e, bu alanda çalışan arkadaşlarımız e, belki daha iyi değerlendirecektir bazı malzemelerde kullanılan eser miktardaki elementler o malzemeyi farklı bir kategoriye taşır. Mesela şu cep telefonlarımızda kullandığımız cam. Evimizde de her tarafta cam kullanıyoruz ama bu cama dokunduğunuzda dokunmatik özelliğini kazandıran o cama eklenen selenyum maddesidir. Nitekim bu da mesela Beylikova'da çıkartılacak maddelerden elementlerden birisidir. Aynı şekilde savunma sanayinde Havacılık ve uzay sektöründe de bu elementler son derece kritik öneme haizdir. Özellikle herhalde son dönemde bu kritik elementlere ilişkin olarak, minerallere ilişkin olarak yaşanan gerilimleri de takip ediyorsunuzdur. Çin biliyorsunuz bir karar aldı. Bundan sonra dedi ki kritik elementleri ihraç ederken daha seçici davranacağız, her ülkeye bunu vermeyeceğiz dedi. Ee, ama teknolojiyi geliştirenler de bu minerallere, bu elementlere ihtiyaç duyuyor. Dolayısıyla tedarik etmek için de onların da yoğun bir çaba ve gayreti var. Geçmişte nasıl petrol, doğalgaz gibi e, ürünler çok stratejikti. Bugün de hala stratejik. Ama birçok ülkede bulunduğu için e, kaynak çeşitliliğinden dolayı bir şekilde ulaşabiliyorsunuz. Bir rekabet var vesaire bundan dolayı. Ama bu elementler bazı ülkelerde olduğu için doğal olarak e, erişiminizde bir takım engellerle karşı karşıya kalabiliyorsunuz. Bizim de özellikle milli teknoloji hamlesi kapsamında bir sıçrama yapabilmemiz için bu tür elementleri kendi ülkemizde üretip sanayimizin hizmetine sunmamız son derece stratejik bir konu olarak görüyoruz. Ve sadece teknolojiyi kullanan değil, üreten bir ülke olma yolunda da bu e, vizyonu sonuna kadar arkasındayız, desteklediğimizi e, ifade etmek isterim. Özellikle savunma sanayinde ve havacılık sektöründe ki bunların bir kısmını biliyorsunuz Eskişehir'imizde faaliyet gösteriyor. E, orada da e, bu elementlere olan ihtiyacı e, rahatlıkla görebiliyoruz. Özetle Eskişehir bu anlamda artık sadece bir maden sahası olarak görmüyoruz. Türkiye'nin teknoloji yüzyılı vizyonunun merkezlerinden birisi olarak görüyoruz. Biz kaynaklarımızı milletimiz için işletiyoruz. Ne dışa bağımlıyız ne de kimsenin lütfuna muhtaçız diyoruz. Türkiye kendi teknolojisini kendi topraklarından çıkartma imkanına sahiptir diyoruz. Bu konuda ee, Sayın İl Başkanımızın da e, geçtiğimiz günlerde bir açıklaması oldu e, sahaya e, giderek o da zaten e, özellikle Cumhuriyet Halk Partisi il başkanı ve milletvekillerinin açıklamalarına dönelik bir e, cevap mahiyetinde açıklamaları, beyanatları oldu. Biz de bugün konuyu bir etraflıca toparlayıp işleyip e, hem Türkiye kamuoyunun hem de Eskişehir'deki Eskişehir'deki hemşehrilerimizin dikkatine ve bilgisini e, sunmak istedik. Tekrar bu basın açıklamamızda e, iştirak ettiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Şimdi e, Evet nerede? arkadaşlar içerikle alakalı iki tane soru alabiliriz. Peki, evet. Şimdi, e, Sayın Bakanım e, sormak istiyorum ben. Şimdi muhalefet kimi çıkaracağı konusunda e, çevrecilerde nasıl çıkarılacağı konusunda bir endişe taşıyor. E, bu madenin, bu cephenin orada çevresel etkisi ne olur? Bir olumsuz etkisi var mı? Teşekkür ediyorum. Ee, i̇ki önemli husus onu söyleyeyim. Evet burada eti Maden, bu sahanın sahibidir. Eti Maden, e, kontrolünde bu tesis yapılacak, işletilecek ve üretilecek. Çet e, süreçlerine gelince aslında çet çevresel etki değerlendirme raporu demektir. Eğer siz bir endüstriyel faaliyet yapacaksanız veya bir madencilik faaliyeti yapacaksanız oradaki faaliyetten dolayı toprakta, suda ya da havada olumsuz etkileri olma ihtimali varsa buna ilişkin tedbirlerin alınmasına dair bir rapor düzenlenir. Zaten Etimaden de çet raporunda bunları e, detaylı bir şekilde işlemiş, Çevre Bakanlığı'na vermiş, onlar onaylamış. ÇED'e yapılan itiraz da reddedilmiş. Bu neyi gösteriyor? Yani buradaki yapılacak madencilik faaliyetinin çevreye olumsuz bir etkisi olmayacağını ifade edebiliriz. Örnek olarak söyleyeyim. Kırka'da yıllardır, 40 yıl aşkın bir süredir orada madencilik faaliyeti yapıyor itimaden. Hiçbir olumsuz etki yaşadık mı? Yaşamadık. Burada da yine e, konunun tabii ki önemine binaen ifade ediyorum. Orada çıkartılacak ürünlerin eğer bir atık oluşturulması söz konusuysa o atıkların nasıl değerlendireceği, nerede depolanacağı ilgili çevre mevzuatına uygun olarak e, hareket edilecek demektir burada kimsenin endişe etmesine gerek olmadığını ifade etmek isterim. Faaliyet başladığında da zaten Çevre Genel Müdürlüğü, Çet Genel Müdürlüğü de ayrıca faaliyeti gelip orada zaman zaman denetleyecek demektir. Bizim çevre mevzuatımıza gelince Avrupa Birliği standartlarına uygun hatta zaman zaman ondan daha ileri seviyede çevresel kurallarımız var. Dolayısıyla burada vatandaşlarımızın endişe edecek bir tarafı yok bu şekilde eee bilgilendirmiş olun. Fikir, e, şimdi şunu söylediğimiz bu sanayiyi biz e, işleten bütün rezervleri kendi rezervleri Türkiye'ye geri çıkaracak ama şimdi muhalefetin ileri geliştirdiğilerden biri şu. Bu kaynakların eee dış ülkelere gönderileceği. Yani bu e, sahanın dış ülkelere devredilmesinden söz etmiyor. Yani çıkarılan bu madenin Türkiye'de sanayide işte savunma sanayide kullanılması e, ne oranda gerçekleşecek? Biz kendimiz bunu kendi gelişimimizde kullanabilecek miyiz yoksa daha çok ihraç mı edilecek bunu merak tabii ediyorum. Tabii öncelikli olarak kendi ihtiyaçlarımız. Yani biraz önce konuşmamda da ifade ettim. <laughs> Ülkenin ihtiyaçları var orada kullanacağız. Yani ihtiyaç fazlasının nasıl değerlendirileceği konusun tabii bakanlığımız artık o tarihte e, kendi takdirlerindedir. Ama önceliğimiz e, kendi ihtiyaçlarımız olacak. Açılışta Tesis açılışında oradaydık, Biz de gelmiştik. Şöyle bir ifade vardı yanlış bilmiyorsam. Ee, özellikle elektrikli araçların pillerinin e, buradan bu sahadan çıkacak e, maddelerle birlikte bir yapılacağı söylenmişti o zaman. Bize. Pille ilgili özellikle. Ee, bununla ilgili bir tesis bir gelişme durumu var mı? Ne durumdayız? Pil, biliyorsunuz pilde ağırlıklı olarak lityum kullanılıyor. O Beylikova'da değil, Kırka'daki tesisimiz. Orada da biliyorsunuz bir pilot tesisimiz var. Yıllık 10 ton işleme kapasitesine sahip şimdi orada endüstriyel ölçekte yeni bir daha yıllık 600 ton kapasiteli yeni bir fabrikanın tesisinin açılması planlanıyor oradan çıkacak olan lityumu da biz tabii ki öncelikle kendi ihtiyaçlarımızda kullanacağız çünkü lityum karbonat yıllık biz 1200 ton civarında bir ithalat yapıyoruz yani o kapasite bile yarısını ancak karşılayabilecek fakat sadece bor tabi biliyorsunuz Kırka'da yok Emet'te var Kütahya'da işte var, Balıkesir'de. Orada da e, buradakine göre lityum oranları daha az olmakla birlikte lityum e, üretme imkanı var ama e, potansiyeli en yüksek olan yer Kırka'da. E, şu anda tabii üretimden geri kazanım yoluyla lityum üretiliyor. Bir de bizim yıllardır depoladığımız atık sahamız var. Gittiyseniz görmüşsünüzdür. Ona ilişkin de ayrı bir e, teknoloji e, üzerinde genel müdürlüğümüz çalışıyor. O zaman tabii üretim miktarımız çok daha fazla olacak. Yani yıllardır orada 40 50 yıldır üretilen ve depolanan lityumunu alamadığımız bir ürün de var. Onu da biz tekrar geri kazanmış olacağız. şu Hayır yok. Şu anda faaliyet başladı. 2021 yılında Eskişehir Belediyesi'nin açmış olduğu dava zaten ret edildi. Dolayısıyla şu anda orada hukuki başka bir engel yok. Ama yarın belediye başka bir süreçle ilgili başka bir girişimde bulunur mu onu bilmiyorum. Onu bekleyip göreceğiz. Ama benim tavsiyem belediyeye hem Eskişehir'in hem de memleketimizin hayrına olacak bu tesise fren değil motor olsunlar. Ee, örnek bir muhalefet duruşu sergilesinler ve bu projeye destek olsunlar. Buradan da bu çağrımızı bir kez daha yinelemek istiyoruz. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Evet, Teşekkürler.